Diyorum. TUĞÇELİK var.
Hemen bakalım. Döneminde bu sert yükselip dinlenen kağıtlardan biri de Tuğçelik'ti. Uz-, yani kağıdın şöyle bir özelliği var. Uzun süre yatay bir hareket yapıp, ben o dönem hatırlıyorum, birçok insan TUĞÇELİK taşıyordu. Özellikle, e, alüminyum fiyatlarındaki hareketten kaynaklı çok dikkat çekiyordu. Hani bu gitmiyor, neden gitmiyor, fiyatlarda böyle bir hareketlilik var derken Tuğçelik'te çok sert yukarı yönlü hareketler gördük. Şimdi de dinleniyor. Teknik olarak bakarsak otuzun üzerindeki kapanışlar çok önemli ama elinizde varsa, e, yirmi yedi buçuğun altında kapatmadan stoplamayın derim ben. E, alım için de benim kanaat getireceğim seviye eğer bir hikaye olursa otuz bir seksenin üzerinde kapanışlar olacak. Şu an yatayda devam ediyor bir karar aşamasında. E, bu tarz hareketlerinden sonra yukarıya sert hareketlerini gördük ama genel olarak sektörel, sektörel olarak da bir sıkıntı süreci içerisinde geçtiği için şimdilik dinlensin. Yukarıda otuz bir yetmiş seksen bandının üzerinde kapatırsa oralardan tekrar alım konuşabiliriz.
Peki, sıkı takipçilerimizden biri.